Hazırsak 3. tur başlasın bakalım.
Moral bozmak yok. 150 puan bir tane doğru cevap. Hepsini bilirseniz 1500 puan alıyoruz bonus. Öyle düşünün. Hazırsanız sorumuz geliyor. Konsantre olalım. İyiyiz kelimelerde zaten. Gelsin sorumuz bakalım. Kuru nokta nokta. Ne olabilir? Kuru nokta nokta cevapları görelim. Süremiz başladı.
Fasulye.
Fasulye.
Köfte.
Köfte.
Ne ya? Kuru ne? Kuru cacık.
Kuru cacık.
Kuru saç.
Kuru saç.
Kuru kayısı.
Kuru kayısı.
Kuru üzüm.
Kuru üzüm. Bravo be. Alican yakaladın.
Kuru dolma.
Kuru dolma. Bravo.
Helal olsun. Ya.
Hadi Alican, süre gidiyor.
Kuru.
Hadi. Bilmiyorsan geç.
Tas.
Pas demiyorsun.
Kuru tas ne?
Kuru tas.
Kuru tas.
Kuru temizleme.
Kuru temizleme dedi. Bravo.
Fasulye.
Fasulye. Na.
Cemre hadi. Cemre bil bunu ya.
Kuru salça.
Kuru salça.
Yok bana kalmadı.
Yok.
Evet. İki tane kaldı. Güzel olsun.
Olsun.
Diyor.
Neydi ki kuru?
5 önemli.
Ne ya?
Şimdi iki tane cevabı onlardan çalma hakkımız var.
Aa, buldum buldum. Olabilir değil.
Evet.
Tamam, Hazırsanız alayım cevapları.
evet.
En garantiyi söyle.
Kuru soğan.
Kuru soğan. Süper.
Kuru meyve.
Kuru meyve. Bravo.
Sorun değil. 5 tane bildiniz. Bakın çok yaklaştık. Sıkıntı yok.
Vallahi nasıl geldi?
Biz onlardan çalarız.
Süper. Daha şimdi zaten Daha biz cevaplayacağız.
puan oldular.
O yüzden şimdi Evet, bonus kazanabilirsiniz yine.
Gençler buradan 7'yi almamız lazım.
7'yi cevaplarsak bonus kazanıyoruz. Hazır mısınız? Hazırsak sorumuz gelsin lütfen. Göz nokta nokta nokta. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Göz damlası.
Göz damlası. Süper.
Göz bandı.
Göz bandı.
Göz değmesi.
Göz değmesi.
Göz bebeği.
Göz bebeği. Harika.
Göz retinası.
Göz retinası.
Göz kızarması.
Göz kızarması.
Göz kalemi.
Göz kalemi. Harika.
Geç hemen geç.
Geç geç.
Göz retina değil.
Retinası.
Göz rengi.
Göz rengi. Süper.
Göz kalemi.
Göz damlası.
Göz damlası.
Göz dolması.
Göz dolması.
Ha, buldum.
Sen de.
Göz kuruması.
Göz kuruması.
Göz nezlesi.
Göz nezlesi. Sen de Tanya.
Göz damlası.
Göz damlası. Olsun, hiç sıkıntı yok. 2500 puana geldik zaten.
3 tane kaldı. Bu üçünü bilirsek çok güzel yakalarız onları. Eda umutsuz bir ofladın.
Yok, Bir tanesi tamam.
Bir tanesi tamam mı? En emin olduğunu söyle.
En emin olduğumu söylüyorum. Göz nuru.
Göz nuru.
Aa, evet.
Güzel.
Göz dolması.
Dur, göz dolması zaten söylendiydi. Eda.
Damlası.
Damlası.
Göz dolması.
Dolması, göz damlası.
Dolması.
Evet, iki tane kaldı. Bir tane almış olduk. Olsun, güzeliz.
Ay, buldum ya.
1750.
Ne buldun?
Göz kapağı.
Bitti mi?
Göz kapağı dedi Cemre.
Aa.
Evet ya.
Evet.
Şey, göz değmesi de.
Göz değmesi.
Söyledim onu.
Ben söyledim, olmadı.
D ne ya? Göz.
D ne ya hakikaten?
Göz
Dalması, göz dalması.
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 Evet.
Göz doktoru.
Aa, o da
Göz doktoru.
Göz doktoru, evet.
Evet.
Ya.
Evet.
Biz 150 puan aldık, mutluyuz. Sevgili karıcığım, devam ediyoruz.
2500 puandayız. Artık 3. turun ikinci sorusuna geçeceğiz. 1750 puandasınız. Yine MasterChef 2019 takımının sırası.
Sizden full bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
Hadi bu sefer full.
Ben de kendimden full bekliyorum yani.
Full geliyor, full, full.
Full artı full.
Arkadaşlar odaklanın.
7'de 7 geliyor. Ver soruyu. Duyarsız ve kaba erkekler için nokta nokta denir.
Ne deniyor? Nerede?
Ay çok güzel soruymuş. Bana sorsaydın.
Eyvah.
Cemre. Cevapları görelim.
Cemre.
Cevapları gördük.
Cemre, yaralı Cemre var orada bir tane.
Buyurun. Süremiz başladı.
Yaralı ve hırslı bir Cemre.
Odun.
Kaba.
Kaba.
Öküz.
Öküz.
Çıldıracağım.
Ayı.
Ayı.
Maço.
Maço.
Hayvan.
Hayvan. <laughs> Ne oluyor ya?
Ya.
Hırbo.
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 Kro.
Kro.
Hanzo.
Hanzo. Son kaldı.
Hadi Alican.
Ya gel huysuz. Huysuz. Eda.
Hıyar.
Hıyar.
Bravo.
Aa.
Hırbo dediniz mi?
Hırbo dedik. Ne diyeyim ki?
Hanzo.
Pas yap hemen.
Hödük.
Hödük. İşte bu. İşte bu. İnandık, güvendik, yakaladık.
İşte erkeklerde özellikleri biz bunları biliyoruz.
Yalnız bu soruda
Gerçekten Ya bu soruda bilmenize mi?
Biz bunları biliyoruz.
Sanki aklına hırbo gelecek.
Bir şey söyleyeceğim.
Denk gelmiş.
Hödük falan, hödük falan zor ya. Hödük, Hanzo, Hanzo'yu hakikaten yaralı bir kadın bulabilir. Yani.
Öküz dedi ya. Suna öküz dedi. Ayı dedi.
Bildi.
Hayır, o Hanzo'yu sen mi bildin Alican?
Evet.
Ben odun dedim. Tamam. Evet,
Ben öküz ayı.
Hödük de çok zor mesela. Hödüğü bilmek de çok zordu.
Vallahi onu bunu bilmeyiz. Biz güzel bir puanımızı aldık.
Kendi alanımız olunca buluyoruz.
Masterchef yaralı ya, yaralı. Ben böyle derbeder yaralı bir takım görmedim. Bunları bilmeniz için çok dertli olmanız lazım ya.
Hayır ya arada eşine falan
Ne var bizim de bazı.
Kimse de var bazı
bir şey yaparım.
Benim eşime en çok söylediğim şey odun.
Odun mu?
Evet. O yüzden bildim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de öküz için yani hayvan beslerim öküz diye hani böyle bir esprisi olur.
Öküz dersin.
Ya öküz besliyorum.
Evet sevimli, öküz, öküz. Yani bu da kötü anlamda değil. Odun sen Cemil kullanır mısın bunu?
Genellikle.
Odun.
Yani.
Ben kullanır mıyım?
Ayrıca sana
Bana kimse böyle kelimeler kullanamaz. Biz gayet
Hanzo, beyefendi.
Beyefendi.
Hiçbir insan sana odun demedi mesela. Odun.
Diyemez abi.
Diyemez mi? Hiç odunluk yapmaz mısın?
Dedirtmem yani, dedirtmem öyle.
İnce misindir?
İnce.
Böyle de maço bir insan.
Hayır ama gerçekten o yapıda yani.
Alican kro demiş.
Maçoluk var mı maço?
Yani o sizin takdiriniz var mı?
Hayır hayır kimse diyemez Alican öyle bir şey.
Takdiriniz mi? Kimse diyemez.
Bence de ya böyle birisi gibi durmuyorsun.
Ama maçoluk vardır ya. Adanalısın ya.
Bana da bunların hiçbirini diyemezsin.
Çok kibar bir çocuk.
Diyemezsin.
Hiçbiri demiyorum.
Ben Alican'dan gaza geldim.
Sen arada çok duygusuz oluyorsun. Çok duygusuz ama bunlardan biri değil.
Duygusuza odun deniyor biraz.
Evet.
Ama tam hani odunluk yapmıyorsun.
hödük değilim, kro değilim, manzo değilim, maço.
Odun diyemem.
Biraz maçoyum. Biraz maçoyum.
Bunlar ağır kelimeler ya. Nasıl
Yok ya, odun da
Ben diyemem ya bunlardan birini.
Odun o kadar ağır
Odun ağır değil ya.
ama hepsini.
Odun ağır değil ya. Odun denir.
Yani duygusuzluk falan. Benim için de öyle biraz.
Aynen, duygusuzluk olarak.
Tepkisiz falan kalıyor. Yani bir tepki var ya odun gibisin falan derim yani.
Alınmıyor değil mi ona?
Asla alınmaz. Daha <laughs> alınmaz. Keşke alınsa falan.
İsterse alınsın.
Asla alınmaz. Alınsın da bir göstereyim ona.
Öyle anlaşıyoruz.
Barbaros sana buradakilerden hiç
Tam ben soracaktım kocacığım.
Yani odun evet. Şöyle ama ben de çok duyarsız kalabiliyorum. Ya ben vurdum duymaz bir insanım veyahut da hani hiç kafama takmam mesela.
Heh.
O yüzden şöyle çok gamsızsın der mesela.
He,
hani yani hiç mi kafana takmıyorsun bir şey olduğunda falan yok.
Barbie odunluk sende.
Geçiyor zaten. Yani o birazcık oluyor. Bence erkeklerin temelinde var bu odun.
Bence de.
Bence de doğamızda var.
Yani. Aynen,
Olayların detaylarına takılmadan akışa bırakıyor.
Sende var mı? Sen duygusal mısın?
abi.
Gamsız gibi duruyor.
Çok değişik bir kombin. İkizler Burcu, yengeç yükselen.
Ha ponçiklik.
Aynen işte.
Sen burçları da biliyorsun anladığım kadarıyla.
Her şeyi biliyorum ben. Ama bir tek şurada cevaplayamıyorum, o var. Hani var ya bu programlarda.
Sefa önce burçlarını tanıştırıyor.
Programlarda klişe var ya, ekranın başında izliyordum hepsini biliyorum. Buraya gelince bir türlü bilemiyorum. O işte İyi gidiyoruz.
Şu an iyi gidiyoruz biz. Niye böyle?
Da işte.
Yok yok iyiyiz.
İyiyiz gayet.
3250'ye 2500 puan oldu.
Yok
Ama onların sorusu şimdi. Sıra sizde.
Hadi arkadaşlar bonus kazandılar.
Haydi.
Hazırsak sorumuz gelsin lütfen. Nokta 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 bebek uyutmak için kullanılan bir yöntemdir. Cevapları görelim.
Hangimizin bebeği var? Bir tane.
Ya sizi uyutmuşlardır illa bir düşünün.
Bu ne ya?
Ninni söylemek.
Ninni söylemek. Evet. Süper.
Popo da ne o?
Popo pışpışlama.
Uydur.
Bilmiyorsan geç.
Tamam.
Uydur.
Başka hikaye anlatmak.
Salı. Hikaye anlatmak.
Gaz çıkarmak.
Gaz çıkarmak.
Evet.
Harika.
Helal be ana. Devam.
Esra analığınla çözersin bu işi.
Aynen.
Bebek uyutmak.
Sallamak yok ya.
Be, o şey
Bebek sallamak.
Bebek sallamak. Tanya.
Beşikte sallamak. Beşikte
Beşikte sallamak. Süper.
Ayakta sallamak.
Ayakta sallamak.
Öyle bir şey yok. Var mı?
Sen de Tanya devam.
Beşikte sallamak.
Beşikte sallamak. Sen de Sefa.
Agu bugu. Yok.
Agı bugu. Sen de Barbaros.
Ne popoyu pişpişlemek nedir o?
Popoyu pışpışlamak, pış pış demek.
Pışpışlamak da.
Piş demek.
Tamam. Evet. Sen de Barbaros.
Bilemedim.
Yok.
Olsun tamam, sıkıntı yok. 3250 eşitsiniz şu an. Bilemezler.
Puanları eşit.
Yok.
Birini yakalarsanız öne geçiyoruz.
Yok yani yok gelmedi.
Agucuk gucuk.
Evet.
Sen bilebilir misin aşkım?
3.
Biberon.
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 Biberon. Ne yapacağız? Biberonu bebek ne yapsın?
Ya.
Birini söylüyorum. Hazır mısınız?
Emzirmek yok, bir şey yok burada.
Emzirme,
Agucuk gugucuk var mı ya?
Babasına götürmek olmaz.
Olabilir.
Annesine
Anneye götürmek, babaya götürmek.
Arabayla gezmek.
Arabayla gezmek.
Alttaki beyaz gürültü net.
Ya.
Beyaz gürültü.
Evet.
O ne ya?
Süpürge.
Anne karnı elektrik süpürgesi.
Evet.
Şeylerin hepsine beyaz gürültü.
Elektrik süpürgesi, fön makinesi.
Bizde şey böyle müzikte şey bu Buzuki Orhan'ı bulmuştuk.
O da beyaz gürültü.
O da beyaz gürültü.
O da beyaz gürültünün
Adam böyle stüdyoya girip böyle kurutma makineleriyle şarkı yapmış.
Ve sürekli fön makinesi vardı bize, süpürge vardı. Hepsi vardı yani. Şu an ama eşitiz bak 3250, 3250.
Eşitiz.
Allah.
Harika oldu.
Çok iyi oldu gerçekten.
Yarışma yeniden başlıyor, her şey ortada.
Bizimki çok zordu ama ya.
Şu an başlıyorum.
Acayip çekişmeli şu an.
Bu zordu ya.
Gerçekten yaptığımız fulle yakaladık.
Bir full daha gelir.
Eşit bir durumdayız.